Merhaba, hoş geldiniz. Bugün birlikte yaklaşık 1300 yıl süren entelektüel bir maceraya atılıyoruz. Bu maceranın merkezinde ise tek bir devasa soru var. Gerçeğe giden yol inançtan mı geçer, yoksa akıldan mı? Hadi Orta Çağ felsefesinin kalbine, bu büyük ve bitmeyen tartışmanın tam ortasına dalalım.
Şimdi bu dönemi anlamak için her şeyden önce zihniyette yaşanan o köklü değişimi görmemiz gerekiyor. Düşünsenize, Antik Yunan'da felsefe neydi? Evreni akılla çözmek, her şeyi eleştirmek, sorgulamaktı. Orta Çağ'a geldiğimizde ise odak 180 derece dönüyor. Felsefe artık inancın, Tanrı'nın ve kilisenin hizmetinde. Anahtar kelimeler artık akıl ve eleştiri değil, inanç, Tanrı ve otorite. İşte bütün o dönemin felsefi gerilimi tam da bu zıtlıktan kaynaklanıyor.
Yolculuğumuza ilk büyük durak olan Batı Hristiyan dünyasıyla başlıyoruz. Buradaki temel mesele ilahi olanı anlamak ve kutsal metinleri felsefi bir zemine oturtmaktı. Yani bir nevi anlamak için inanmak mottosuyla yola çıkılmıştı.
Bu arayış aslında iki ana evrede ilerliyor. İlk dönem, 2. yüzyıldan 8. yüzyıla kadar süren patristik dönem. Bu dönemde kilise babaları dediğimiz ilk din adamı filozoflar sahneye çıkıyor ve Hristiyan inancını felsefi argümanlarla savunmaya, temellerini atmaya çalışıyorlar. Sonrasında gelen ve 15. yüzyıla kadar devam eden skolastik dönemde ise felsefe artık daha sistemli, daha çok okullarda, üniversitelerde öğretilen bir disiplin haline geliyor. Amaç, mevcut inanç sistemini akılla daha düzenli bir hale getirmek.
Patristik dönemin zirvesinde ise öyle bir isim var ki, fikirleri neredeyse 1000 yıl boyunca bütün Batı düşüncesini şekillendirmiş bir dev, Aziz Augustinus. Onun düşünceleri adeta Orta Çağ'ın entelektüel haritasını çizmiştir diyebiliriz.
İşte Augustinus felsefesinin özü tam da bu cümlede saklı. Ona göre hakikati anlamanın bir ön koşulu vardı, inanmak. Akıl tek başına gerçeğe asla ulaşamazdı. Akıl ancak imanın aydınlattığı bir yolda ilerlerse bir anlam ifade edebilirdi. Yani formül şuydu, önce iman et, sonra inandığın şeyi anlamak için aklını kullan. Augustinus, felsefenin en temel sorularına da hep bu pencereden bakıyordu. Mesela kötülük neden var sorusuna cevabı netti. Kötülük Tanrı'dan gelmez, insanın özgür iradesini yanlış kullanmasından, yani bir irade zayıflığından kaynaklanır. Peki ya gerçek mutluluk? O da dünyevi zevklerde değil, sadece ve sadece Tanrı'ya yönelen bir sevgide bulunabilir. Ve belki de en etkili fikri, tarihi insanın kendi egosunu yücelttiği yeryüzü devletiyle, Tanrı sevgisiyle yaşayanların oluşturduğu Tanrı devleti arasındaki bitmeyen bir savaş olarak görüyordu.
Yüzyıllar sonra skolastik dönemin zirvesinde sahneye bambaşka bir düşünür çıktı: Thomas Aquinas. Aquinas, Augustinus'un o "önce inanç gelir" diyen mottosuna yeni bir yorum getirdi. O, aklın da Tanrı'ya giden inançtan bağımsız ama yine de geçerli bir yol olabileceğini savundu.
Aquinas'ın en meşhur argümanı da kozmolojik kanıttır. Mantığı aslında oldukça sezgisel. Gelin birlikte düşünelim. Evrende etrafımıza baktığımızda her şeyin bir nedeni olduğunu görüyoruz, değil mi? Hiçbir şey durup dururken kendi kendine var olmamıştır. Peki bu nedenler zincirinde sürekli geriye doğru gidersek ne olur? Sonsuza kadar gidemeyiz. En başta kendisinin bir nedeni olmayan ama diğer her şeyin nedeni olan bir ilk neden olmalı. İşte o ilk neden Aquinas'a göre Tanrı'dan başkası değildir. Bu, aklı kullanarak inancı desteklemenin en parlak örneklerinden biridir.
Şimdi rotamızı doğuya, İslam dünyasına çeviriyoruz. Batı, kilise babalarının mirasıyla kendi içine kapanmışken, İslam medeniyetinde inanılmaz bir şey yaşanıyordu. Antik Yunan'ın akılcı mirası özenle korunuyor ve hatta geliştiriliyordu.
Özellikle Bağdat'taki Beytül Hikme, yani Bilgelik Evi gibi merkezler sayesinde Aristo'nun, Platon'un ve daha nice Yunan filozofunun eserleri özenle Arapçaya çevrildi. Üzerlerine şerhler yani yorumlar yazıldı ve bu paha biçilmez bilgi birikimi kaybolmaktan kurtarıldı. İslam alimleri o dönemde adeta aklın ve bilginin meşalesini taşıyan muhafızlar oldular.
Ve sakın bu dönemin tek tip bir düşünceden ibaret olduğunu düşünmeyin. Entelektüel çeşitlilik gerçekten baş döndürücüydü. Mesela Dehriye akımı, yani materyalistler, evrenin ezelden beri var olduğunu ve bir yaratıcısının olmadığını savunuyordu. Tabiiye, yani naturalistler, doğa kanunlarının her şeyin üstünde olduğunu, hatta vahyin bile gereksiz olduğunu iddia edecek kadar ileri gidiyordu. Bizim bu anlatıda odaklanacağımız Meşşaiye, yani rasyonalistlerse, Aristo'nun yolundan giderek hakikate akıl ve mantıkla ulaşılabileceğini söylüyordu. Bir de tam karşılarında İşrakiye, yani mistikler vardı. Onlara göre ise gerçek bilgiye akılla değil, ancak sezgi ve manevi bir aydınlanmayla ulaşılabilirdi. Görüyorsunuz ne kadar zengin bir tartışma ortamı.
İşte bu akılcı geleneğin en büyük isimlerinden biri Farabi'ydi. Aristo felsefesine o kadar hakimdi ki kendisine ilk öğretmen kabul edilen Aristo'dan sonra ikinci öğretmen unvanı verildi. O, akıl yoluyla kesin bilgiye ulaşılabileceğinin en güçlü savunucusuydu.
Bir diğer dev isim ise Batı'nın Avicenna olarak tanıdığı İbn Sina. O sadece büyük bir filozof değildi, aynı zamanda efsanevi bir hekimdi. Öyle ki yazdığı El Kanun Fit Tıp, yani Tıbbın Kanunu adlı eseri Avrupa üniversitelerinde tam 600 yıl boyunca temel ders kitabı olarak okutuldu. Doğu ile Batı arasında köprü kuran en önemli figürlerden biriydi.
Ve işte bu zengin entelektüel atmosferde Orta Çağ'ın belki de en büyük felsefi düellosu yaşandı. Bu, inanç ve aklın iki büyük şampiyonunun müthiş bir mücadelesiydi.
Savaşın bir tarafında Gazali vardı. Gazali, filozofların sadece akla güvenerek büyük yanılgılara düştüğünü savundu. Ona göre akıl kendi içinde çelişkilerle doluydu ve hakikate ulaşmak için kesinlikle yetersizdi. Peki gerçek bilgi neredeydi? Ona göre ancak inançla ve kalp gözü adını verdiği mistik bir sezgiyle elde edilebilirdi.
Bu sert eleştirisini de adıyla bile niyetini açıkça belli eden sarsıcı bir eserde topladı. Tehafütül Filasife, yani filozofların tutarsızlığı. Bu kitap, rasyonalist felsefeye yapılmış doğrudan bir meydan okumaydı.
Meydan okumanın diğer tarafındaysa Endülüslü büyük filozof İbn Rüşd vardı. Batı'da Averroes olarak tanınan İbn Rüşd, Gazali'nin meydan okumasını gördü, kabul etti ve felsefeyi savunmak için kalemine sarıldı.
Cevabının başlığı bile tartışmanın ne kadar kişisel doğrudan olduğunun kanıtı gibiydi. Tehafütüt tehafütüt. Yani tutarsızlığın tutarsızlığı. İbn Rüşd bu eserinde felsefenin dine düşman olmadığını, tam tersine her ikisinin de aynı hakikate giden farklı yollar olduğunu savundu.
Şimdi bu tabloya baktığımızda iki devin pozisyonlarını ne kadar net bir şekilde ayrıştığını görüyoruz. Hakikate giden yol konusunda Gazali, inanç ve sezgi derken İbn Rüşd akıl ve felsefe diyordu. Aklın rolü konusunda Gazali onu sınırlı ve yanıltıcı bulurken İbn Rüşd onu anlamanın en yüce yolu olarak görüyordu. Peki ya felsefeyle inanç çatışırsa ne olacaktı? Gazali için üstün olan her zaman inançtı. İbn Rüşd içinse ortada bir çatışma yoktu çünkü ikisi de aynı gerçeğin farklı dillerdeki ifadeleriydi. İşte bu inanç ve akıl tartışmasının zirve noktasıydı.
Peki, tüm bu yüzlerce yıllık tartışmalardan, bu devlerin çarpışmasından bize ne kaldı? Bu büyük mücadelenin mirası aslında bugün bile dünyamızı şekillendirmeye devam ediyor. Aslında en kritik nokta belki de bu. İslam filozofları olmasaydı, Yunan felsefesinin o zengin mirasının büyük bir kısmı Avrupa için belki de sonsuza dek kaybolacaktı. İnanç ve akıl arasındaki bu bitmeyen gerilim, modern bilimin ve felsefenin doğuşuna zemin hazırladı. Özellikle İbn Rüşd gibi düşünürler Avrupa'da aklın yeniden uyanışına, yani Rönesans'a doğrudan ilham kaynağı oldu. Ve en önemlisi bize bilginin doğası hakkında hala cevaplamaya çalıştığımız temel soruları miras bıraktılar.
Ve bu da bizi tam olarak bugüne getiriyor. Orta Çağ filozoflarının hararetle tartıştığı o ikilem, bugün bizim için belki de her zamankinden daha geçerli. Düşünün, sonsuz bilginin ve dezenformasyonun olduğu bir internet çağında yaşıyoruz. Önümüze çıkan sayısız iddia ve bilgi arasından hangisine inanmalı, hangisini sorgulamalıyız? İnanç ve akıl arasındaki o hassas dengeyi kendi hayatımızda nasıl kuracağız? İşte bu, Orta Çağ'dan bize kalan ve her birimizin bizzat cevaplaması gereken büyük bir soru.